Evet. Teşekkürler. Evet, sarı robota biniyor Mesut Alphan. Evet. Mesut Alphan şu anda robot oldu. Ve sarı robotla hareketlerini sizlere de göstereceğiz arkadaşlar. Mesut Alphan'ın kanalına like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın. Sizleri çok seviyoruz. Ben biraz yaklaşayım şu taraftan. Şimdi hareket edecek arkadaşlar. Evet, hareket etmeye başladı. Evet arkadaşlar, Mesut Alphan robot oldu. Robot olan çocuk. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın çocuklar.